Bugün bunların üstüne atlayacağız. Şimdi on üç tane galiba vardı. Şu tableti sabitleyip hemen bunları dizeyim. Tamam. Çıkmayanları böyle yapayım. Çık. İçi ıslanmış. Buralar hep ıslandı. Hadi bismillah, şöyle dizeyim şöyle. Hemen dizelim. Ya yere dizsem de olmaz ki. Her neyse böyle dizsem o zaman. Böyle. Şimdi bu uzanmasın. Şöyle size göstereyim. Şöyle. Bunların üzerine atlayacağım. O sesi gelen kuşun havacı falan diyor. Hadi bismillah.
Aa, dur ben biraz aşağı alayım. Çünkü orada şey diyebilirim. Ah. Ozan kuştu, koşuyor fare kapanlarına, bir de o ismini unuttum. O sivri şeyleri atlamıştı, ben de bunu atlayacağım. Ah. Bence yapamayacağım chat. Yapabilir miyim? Hiç burada birisi yok da moral alkışı, alkışı versin. Kendi kendime vereceğim. Çok ses çıkaracak diye ben korkuyorum. Ha, şunların üzerine atlamıştım. Şunların üzerine atlamıştım. Ben P U B G oynuyorum da S iki G grubunun şeyleri var da. Bakalım. Hoppa. Chat ama lütfen izleyin bak. Diğer iki, iki videomu izlemediniz, bunu izler misiniz yani? Ben sizin için acı acı çekeceğim. Chat çok korkuyorum. Hadi. Chat zıplayarak mı bırakayım? Ama zıplayarak bıraksın. Böyle çok ses çıkar. Ya ikisi de aynı. Of. Aa, çok pis chat. Bak onun köşeleri sivri. Size göstereyim. Chat. Ha, köşelerini görüyor musun? Şu köşeyi görüyor musun? Köşeyi görüyor musunuz chat? Bir basıyor tamam mı sıra? Dur böyle bakacak chat. Düşün boyutlardır ya. Bir batıyor. Oo, acıtıyor. Acıtıyor chat. Acıtıyor, acıttı ya. O korktum acaba yapmasam ya.
Ay. Tabii ki yapacağım. Bu videoyu izliyorsanız demek ki yapacağım. Hadi bismillah. Sizin için. Oraya vuracağım ya. Şurada bir tahta var. Oraya vuracağım diye korkuyorum da. Neyse. Korkanın çocuğu olmaz chat. Atladım. Oo, sırtım. Bir de zıplayarak atlayacağım. Oo, chat sırtımda bir şey var mı diye bir oynadım. Chat siz de baksanıza. Belki tam gösteremem ben. Şöyle bak. Bir şey var mı chat? Yorumlarda yazarsınız. Oo, ama çok acıdı. Ay. Bak yamulmuş be. Chat bak yamulmuş. Ya. Chat o bunlardan bırakmadım, bunu bıraktım. Kağıdını kaldırdım. <laughs> Şişmiyordu diye kağıdını kaldırdım. Tamam. Yeni başladım. Bu sefer daha acı çekeceğim zıplayarak olduğu için. Hani bir de bu beni biraz yukarı atıp yeni baştan aşağı ineceğim ya, o yüzden. Şöyle. Of, acı çekiyorum ben. Sırtım kaşındı. Bak baba chat. En kötüsü bu olmuş bak. Çok batmış ya. Evet. Ama siz, siz evde sakın denemeyin bunu. Bak ben, ben çektiğim acıyı siz çekmeyin lütfen. Lütfen yani. Ben size düşünüyorum. Lütfen evde yapmayın. Yani acı çekersiniz. Mesela ben acı çektim ama sizin için çektim. Ben chat mesela bak. Bu battı ya bak. Şurası yanmış. Heh, bak şurası şöyle yanmış. Şunu düzelteyim. Lütfen evde denemeyin. Ben sizi seviyorum bak. Lütfen. Ha, o şeyleri yapamıyorum da. O başta evde denemeyi koyamıyorum da ben kendim söylemek istiyorum. Bak, ben bu da yanmış. Şöyle yanmış.
Aa. Ay. Chat, Allah aşağı almalıyım. Size tahtayı göstereceğim. Korktuğum tahta. Tahta var ya chat. Kafam zıplayarak atlayacağım için kafam değse çok pis olur chat. Çok pis olur yani. Arıyoruz. Öf. Bunları biraz aşağı alayım da kafam oraya gelmez. Orası tahta, bir de biraz demir de var. Çok pis yani, batabilir. Sivri demirler falan sivri olduğu için batabilir. Of, sırtım ağrıdı da. Oh, oh. Ondan sonra bir bakayım sırtıma. Şu olmuş diye. Hadi. Az öncekini yaptım. Sizin için. Şöyle atlayacağım. Sırtıma batsın. Her tarafıma batabilir de sırtıma. Yani öyle sırtım açık. O yüzden hani. Of. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha. Oh. Of of of. Chat. Çok pis var. Koluma bile battı. Chat çizmiş. Kolumu çizmiş. Görebilir misiniz bilmiyorum da. Neredeydi? Chat bakın. Kolumu şuradan çizmiş. Kolumu şuradan çizmiş. Siz görebiliyor musunuz ki? Kameradan gözükmüyor. Of. Sırtım. Dişlerimin böyle olmasının sebebini bilmiyorum. Of. Bir tane daha atlayacağım. Az öncekini tam zıplayarak atamadım biliyorum. Ben nasıl zıplayarak atamadım? Atlayamadım. Böyle yaptım. Böyle, böyle istiyorum işte. <laughs> Ronaldo gibi. Ay. Gezene bırak aklıma geldi kameraya. Bunları yaptım ya.
Ay chat, sırtım ağrıdı ya. Bak. Oo, bu çok pis yamulmuş. Bak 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 bu nasıl olmuş. Oh. Görüyorsunuz chat, çok pis yamulmuş. Uzak kuşu izleyenler bilir bakayım. O videosunu izle, izleyenler var mı? Hani bu fare kapanlarının üstüne falan atladı. iki yüz tane o az önce gösterdiğim şeyin üstüne atladı. elli tane fare kapanının üstüne atladı. Ondan sonra ondan sonra da şey, bir de elli tanenin üzerine atladıktan sonra bir de şey yaptı. İkinci ikincide de ikincisi ikincisinde ise şey oldu. Neydi ismi? Ee, bir de elli tane fare kapanı bir de şeyin üzerine atladı. Neydi? Ee, onun, e, az önce gösterdiğim şeyin üzerine atladı iki yüz. Ama ikisi birden karışık. Ve ikisini birden attılar. Bak bir tanesi daha nereye gitmiş. <laughs> Burada buldum. <laughs> Tam şurada buldum. <laughs> Kameranın dibine gitmiş. Oh, sırtım ağrımaya başladı. Chat yani ben dışarıya çıkartamıyorum kamerayı. Nasıl çıkartamıyorum? Mesela GoPro falan yok. Kameram yok. Çıkartayım. Bir de kameram olsa da ya da GoPro olsa da bu tabletten şimdi çekiyor. Tablete nasıl aktarılacağını bilmiyorum işte. Onu bilmediğim için mecbur dışarıda çekemeyeceğim. Ama belki bir gün telefon falan alırsam dışarıda çekebilirim video. Ama şey yani böyle şeyim yok. Böyle arkadaşım yok etrafım falan. Yani herkes benimle konuşmuyor. Mahallemizdeki bütün çocuklar benimle konuşuyor. Yani bir istek var, o da yani çok çok hile yapan biri. Mesela mesela ben desem, ben ismi Yakup'tur desem Yakup gel bana kameralık yap, şey yapacağım. Ne yapar söyleyeyim ki? Sana elli T L vereceğim. Tamam. O ne yapacak söyleyeyim mi? O ama kendisine doğru şey, kendisini çekecek, tamam. Ondan sonra diyecek ki şey yaptım falan, sen çektin falan diyecek. Bitti. Bu kadar. Video on beş dakika oldu. Sizi yani biraz uzattığım için videoyu özür dilerim. Sadece bu atlayışa kadar izleyin. Bana yeter. Bir de yani like atabilir misiniz? İstiyorsanız o da. Ben zorlamıyorum.
Hani Sasuke falan diyor ya, like, like'ları geçirin. Ben öyle demeyeceğim. Yani like ya da ya like ya da bir yorum atın. Yaşım küçük olduğundan dolayı belki iyi bir YouTuber olamayacağım ama ben de bir hayalim var. Onu gerçekleştireceğim. Chat on abone olduğumuzda çok büyük bir şey yapacağım. Ay on abone değil hatta. beş abone olduğumuzda ne yapacağım söyleyeyim mi chat? Chat diyorum da TikTok'tan TikTok'ta yayıncılar diyor. Öyle alıştım. Arkadaşlar şimdi bak on beş abone olduğumda ya da bir videom üç like ya da iki like aldığında çok büyük, mesela bu videom ya da diğerki videolarım iki üç like aldığında bir şey yapacağım. Neydi? Pasta alacağım, tamam mı? Sizle birlikte onu kutlayacağım. <laughs> Millet on milyon abonesini kutlarken ben beş ya da üç iki like'ımı kutlayacağım. Ama bir şey olmaz, o bana yeter. Belki ondan sonra videolarım patlar ve hani sizin önünüze çıkar. Belki siz de bir iyilik yapıp beni izlersiniz ya da izlemek istemiyorsanız da izlemeyin chat yani. Yani bilmiyorum işte. Hadi chat yine baştan atlayalım. Of of. Ama sırtım ağrıdı. Bu sefer tam zıplayacağım bak. O acıyı çektim, yine acıyı çekeceğim. Chat böyle zıplayacağım ha. Bak böyle. Dur bir size göstereyim. Şurada size göstermek istiyorum. Şuraya bakın da. Hatta dur bir. Chat bak böyle atlayacağım. Gözükebiliyor mu? Heh. Chat bak. Zıplayıp böyle atlayacağım ha. Tamam mı? Chat atlayacağım. Trambolin olsaydı yere atladım. Oo, elimi burktum chat. Sırrım. Elimi burktum. Of of of. Elimi burktum. Elimi burktum. Oo elimi. Of elimi burktum ya. Bunu yapıp videoyu bitireceğim. Ondan sonra krem falan sürerim. Ya da bir şeyler yaparım da. Oh. Elim burkuldu diye video geldi, gelmeyecek zaman gelecek tabii ki de. Bacağım kırık halde size video çekerim.
Ha, hadi atlayalım ben. Bu yumuşak olduğu için sıkıntı yok. O tahtadan korkuyorum, kafama değse var ya. Kafam kırılır. Hı. Oh, kafama battı. Kafama da battı. Uh. Of. En azından bu kanatmıyor. Kanatsa var ya çok pis olur. Sivri dedim de nasıl sivri chat, yani acıtıyor ama öyle kesecek kadar sivri değil. Eğer çok bastırırsa evet kesebilir. Ya da yani böyle salata falan kesebilir işte. Hadi bismillah. Of of of. Ah sivri. Bir de kafama elime falan bak. Elim değiyor. Elim dokunmuş ya chat. Buna çok dikkat etmeliyim. Yani yine burkulursa çıkabilir ya. Elim ya. Chat tam şuradan burkuldu. Chat'teyim arkadaşlar, tam şuradan bak. Şurada bir tane sinek ısırmış ya, oradan atladım ben böyle burkuldu yani şuradan böyle. Of ama çok ağrıyor. Hadi. Elim ağrıyor. Atlayacağım da elim ağrıyor. Şu elimi böyle yapayım. Hadi atlayayım. Oo, kafam. Kafam. Ah. Hadi kalkalım. Elim burkuldu. Çok pis. Ay. Hadi. Oh, chat çok. Video yirmi bir dakika. Hatta videomuz bitti burada. Bay bay.